Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ilk videomuzdan arkadaşım müthiş binalar yapmış gerçekten. Şunlara bakın. Ee, Toy Story var. Spike var. Hemen evleri geziyorum. Çocuk bir saattir bununla uğraşıyor harbi. Merhaba desene bir kanka. Helal olsun.
Arkadaşlar ben bu böyle video çekmek için Görkem'le plan yapmıştım. Video çek, Görkem video çekelim deyince aklıma geldi. Göstereyim dedik. Bugün de kuzu aldım.
Aynen. Abi Toy arkadaşlar bu
Bence e, Freddy ile Spike'ın için
aynen Spike mu? Bakın burada Sonic de var mesela. Sonic'li böyle tren yolu yapmış.
şeye gidelim. Şeye gidelim. Vagon al kanka.
Tamam. Vagon. Ben Türkçe Türkçe yok galiba.
Ben, ben, ben arıyorum kanka.
Freddy var burada. Gördüğünüz gibi bir de Spike var arkadaşlar. Bu ne Kerem?
Arıyorum.
Kerem bu ne?
Aynen.
Bu. Bak şu.
Sayıyor.
Şu şu. Şöyle iskelet gibi bir şey var ya.
O, oraya ben Brawl Stars'taki Edgar'ı yapıyorum hala. Yarım kaldı. Bitmek üzere. Bunu bitirince video tekrar çekeriz.
Ha tamamdır.
Gel Görkem. Ee, biz bir tren bulalım.
Arkadaşlar şu binalara bakın. Bu arada artık Minecraft çekeceğiz arkadaşlar. Ee, Minecraft'ta şey yapı kapışması falan yapacağız. O yüzden hazır olun yani. Getirdin mi kanka vagonu? Vagon kanka Sonic ile geldi. Evet arkadaşlar şu anda gidiyoruz. Çocuk Luna Park yapmış. Arkadaşlar ben geri gidiyorum. Anlamadım ha. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi tren yolu falan. Helal olsun. Aramadan düştü az önce. Bir saattir bununla uğraşıyor çocuk. Ee, ve yarın büyük ihtimalle sizlerle şey gelecek arkadaşlar. Ee, yapı kapışması gelecek arkadaşlar. Takipte kalın. Uçağın Sonic skinli. Ben de F beş atayım. Bobby on beş kırk beşim. Her video farklı skinle gelebiliriz arkadaşlar. Hazırlıklı olun. Hani gördüğünüz gibi şöyle güzel bir ev yapmış. Vazo, vagon. Ee, Falan filan arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Spike da var burada gördüğünüz gibi. Ee, Spike şöyle gözüne girebiliyoruz. Spike'ı da azıcık inceleyeyim. Bayağı güzel yapmış çocuk. Yani arkadaşım daha doğrusu çocuk diyorum ama arkadaşlar. Bunu yapı kapışması falan çekeceğiz. Kanalın en büyük admini şu anda. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.